Bunlar uzaya mekik gönderdiler de başörtüsünün ucuna mı takıldı? Hızlı tren yaptılar da başörtüsü bu treni raydan mı çıkardı? Marmaray inşa ettiler de başörtüsü tüneli mi tıkadı? Namaz kılanlar, başını örtenler bir yere girince selamun aleyküm diyenler bu ülkeye başka bir ülkeden gelmediler. Bakıyorsunuz birileri çıkıyor, gitsinler Arabistan'da okusunlar diyor. Birileri çıkıyor, çölde yaşasınlar diyor. Birileri çıkıyor, ya seveceksin ya terk edeceksin diyor. Ya siz kimi kimin toprağından kovuyorsunuz? Biz türkülerden korkacak kadar, dillerden, kimliklerden, kültürlerden, kıyafetlerden korkacak kadar, kelimelerden, kavramlardan korkacak kadar küçük bir devlet, küçük bir millet değiliz.